Paşam.
Sultanım.
Hı. Nihayet geldiniz. Yoksa yine Edirne'ye, Hürrem'in yanına gittiğinizi düşünecektim. Ne oldu? Böyle bir buluşmanın gizli kalacağını mı düşünmüştünüz? İnkar mı edeceksiniz yoksa?
İnkar edeceğim hiçbir hadisenin içinde olmadım ben sultanım. Kendisiyle görüştüğüm doğrudur. Zira çağrıldım.
Neden benim haberim olmadı bundan? Daha da mühimi, ne konuştunuz paşa? Bu bir ittifak mı? Eğer öyleyse bana, yani hanedana karşı yapılmış bir ittifak sayarım.
Allah aşkına, siz ne ittifakından bahsediyorsunuz? Kendisi geri dönmek için benden yardım bekliyorlar. Aranızdaki husumetin nihayete ermesi için aracılık etmemi istedi.
O halde neden sakladınız?
Reddettiğim bir teklif hususunda konuşmak mizacım değildir. Bilirsiniz.
Karşılığında ne vaat etti size? Neyi reddettiniz?
Vezir-i Azamlı. Kendisinin geri dönmesine yardımcı olursam, Ayas Paşa'nın azledilmesi için elinden geleni yapacağını söyledi.
Bu nasıl bir teklif? Bana rağmen Hürrem'e hizmet etmen asla mümkün değil.
Hakkaniyetiniz var. Bu yüzden evvela sizden kurtulmayı teklif ettiler.